Sırada AK Parti İl Genel Meclis Üyesi Fatih Başara var. Sayın Fatih Başara'yı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz efendim.
Çok kıymetli bakanım, milletvekilim, büyükelçim, kıymetli hemşerilerim, değerli Erbaalılar, Tokatlı gönüldaşlarım, Ankara'da memleket sevdasıyla bir araya gelmiş çok değerli büyüklerim, kardeşlerim. Hepinizi Erbaa'dan, Tokat'tan, Kelkit'in bereketli topraklarından taşıdığımız selam ve muhabbetle selamlıyorum. Ayrıca bugün burada olmayı çok istemesine rağmen AK Parti İlçe Başkanları toplantısı hasebiyle aramızda bulunamayan AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Selçuk Barsay'ın da selamlarını getirdim. Bugün burada sadece bir toplantıda değil, aynı hatıranın, aynı kültürün, aynı memleket sevdasının etrafında buluşmuş olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ankara'da olsak da kalbimiz Erbaa'da atan, gözü köyünde, gönlü memleketinde olan siz kıymetli hemşehrilerimle bir arada olmak benim için büyük bir onurdur. Bizim siyaset anlayışımızın merkezinde insan vardır, memleket vardır, hizmet vardır. AK Parti kadroları olarak bizler bulunduğumuz her görevde Erbaa'ya, Tokat'a ve bu aziz millete hizmet etmeyi bir borç, bir emanet olarak görüyoruz. Değerli hemşehrilerim, göreve geldiğimiz ilk günden itibaren Erbaa'mızda kırsal kalkınma hamlemize hız kesmeden devam ediyoruz. Yolumuzdan suyuna, altyapısından tarımsal yatırımlarına kadar her köyümüze, her vatandaşımıza dokunan bir anlayışla çalışıyoruz. Hamdolsun birçok köyümüzde vatandaşımızı çamurdan, tozdan kurtardık. Erbaa'mızın yollarını güçlendirerek üretimin ve istihdamın önünü açtık. İnsanlarımızın en temel ihtiyaçları olan içme suyu projelerimizi, altyapı yapılarımızı sürdürürken bir yandan da köylerimizin acil ihtiyaçları için nakdi destekleri artırarak sürdürmekteyiz. Bütün bunları yaparken şunu hiç unutmadık. Erbaa büyürse Tokat büyür, Tokat güçlenirse Türkiye güçlenir. Kıymetli Erbaalılar, biz sahada olan bir kadroyuz. Ulaşım yatırımlarını yerinde takip eden, vatandaşı dinleyen, sorunları masa başında değil yerinde çözen bir anlayışla çalışıyoruz. <laughs> Çünkü biz bu toprakların evlatlarıyız. Çünkü biz Erbaa'yı uzaktan sevenlerden değil, içinde yaşayanlardanız. Çünkü biz bu Erbaa için çalışıyoruz, Tokat için üretiyoruz, Türkiye için yürüyoruz.
Sözlerimi tamamlarken şunu özellikle ifade etmek isterim. Bütün bu hizmetlerin mimarı, milletine sevdalı, memleketine adanmış liderimiz Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bizler de onun açtığı bu hizmet yolunda Erbaa'mız için, Tokat'ımız için durmadan, tüm arkadaşlarımla yorulmadan çalışmaya devam edeceğiz. Ankara'da olsak da gönlü Erbaa'da atan siz değerli hemşerilerime, bu güzel programa bizleri davet eden değerli dernek başkanıma ve üyelerine şükranlarımı sunuyor. Birlik ve beraberliğimizin daim olmasını diliyorum. Rabbim birliğimizi ve dirliğimizi bozmasın. Hepinizi saygı ve sevgi ve muhabbetle selamlıyorum.
Sayın İl Genel Meclis Üyemize değerli konuşmalar için teşekkür ediyoruz efendim.